Selamünaleyküm arkadaşlar, yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Merhabalar, ben Musa. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynamaya çalışacağım yine. Küresele kasmaya devam ediyoruz. Bakalım neler olacak bugün. Hemen hızlıca maça başlayalım. Evet. Arkadaşlar bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler şimdiden. Bir de oynamamı istediğiniz desteler falan varsa yazarsanız çok sevinirim. Onlarla da bir oynamayı deneyeyim, desteği değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü küreselde falan artık pek fazla işe yaramamaya başladı. Yani alt kupalarda falan iyi de gidiyor mesela. Ben 2 sene önce oyuna başladım. O zaman bu desteği yaptığımda sıkıntı yoktu. Oynanıyordu. Ama şu an biraz kötü olmuş diyebilirim yani o konuda. Hemen şöyle mega şövalye atalım. Onu atmasaydı eğer direkt domuz binicisini gönderirdim. Tamam. O öldükten sonra gönderelim o zaman. Kulesini de açtırdı. Hiç sorun yok. Bakalım neler olacak. Evet. Cadıyla acaba şöyle bir arkadan mı çıksam ya da şöyle varil altı domuz binicisi. Ters taraftan ikisini kullandığı için direkt yapıştırdım. Okları hazırladım bir şey varsa eğer. Maşallah. Her şeyde cevabı var maşallah. Bakalım yani neler yapabileceğiz. Hemen şöyle Valkür'ü atayım önüne. Evet. Yani biraz anti gibi duruyor. Bakalım ama hallederiz. Her şey 2x'e belli olacak. 2x'e de yavaş yavaş girmiş oluyoruz. Şu anda son 30 saniye. Hemen varil. Direkt domuz binisini gönderdim. Şeyi atamaz. Çok güzel kuleye gitti. Bir tanesin. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet. Yakaladık rakibi biraz. Şimdi biraz savunmaya falan yatsam çok iyi olacak. Bakalım şöyle atayım. Hemen şöyle çektim. Çok güzel evrim var ki yardım et bana. Tamam, çok güzel. Şu anlık iyi gidiyoruz. Bir sıkıntı yok. Aynen böyle devam edersem bu maçı alabilirim. Hemen cadıyla çıkıyorum yine. Hemen şöyle kesiyorum şurada hemen. Yoksa kuleme vuracağı için çok geç kaldık. Son anda viral de onun oldu. Bakalım. Yine hasar olarak öndeyiz. Tamam. Şöyle direkt evlenmiş çekçi gerekir mi acaba? Yok, şu an gitti zaten. Kuleye atladı mı? Çok güzel. Bravo. Tebrik ederim rakibimizi. Bravo. Hemen şöyle. Hemen cadıyı atalım. Biraz yiyelim hasar, hiçbir şey olmaz. Tamam. Evrimci fişekçiyi gönderdim. Varili şöyle yaptım. Tamam. Gitme işte. Gitme işte. Hemen ikinciyi çevirdi adam. Hemen Valkür'le önde şey yapayım hemen. Tamam. Cadıyla bir daha arkadan çıkalım.
Şöyle hemen keseyim kuleyi. Tamam, hiç sorun yok. Şöyle direkt attım. Çok güzel. Tamam. Direkt domuz biniciyle çıkacağım. Artı fişekçi şöyle şu pozisyona. Tamam, çok güzel. Bakalım vurabilecek miyiz? Zıplama. Zıplamadı. Tamam, hemen bir daha çıkalım. Cadıyla arkadan. Tamam, hemen şunu attım. Özelliğini kullandı son anda. Tamam, bir şey olmaz. Biz güçlü bir atağa geliyoruz. Hemen domuz birincisi. Yanlış mı attı yoksa? Şey gelebilir, korumalar. Tamam, bir tane vursan çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. İki vuruşluk kaldı. Tamam, çok güzel. Hemen cadıyla bir daha arkadan çıkalım hemen. Valkür'ü attım şöyle. Tamam, çok güzel. Hemen şöyle attım. Özelliğini kullanmadan. Tamam, çok güzel. Hasar olarak öndeyiz. Hemen attım şöyle. Evrimci fişekçiyle attım. Güzel maç. Tamam. Vuruyor, çok güzel. Aldık bu maçı. Bir tane daha vur. Bitti. Bravo. İyi oyundu. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle. Deste. Açıp aldık maçı. Biraz zorladı ama olsun. Hemen şuradan ödülümüzü de alalım. 15.000 çok güzel, mis. Hemen ikinci maçımızı atalım bakalım. Anti vermezse. Ten güne terör diye bir şey yazıyor, anlayamadım. Okuyamadım daha doğrusu. Böyle cins yazılar okuyamıyorum. Anti %100 anti yani, yenmenin imkanı yok yani bunu %100 yani öyle. Zaten göreceksiniz siz de yani. Hemen cadıyı atalım arkasından. Tamam. Hı. Ya ben rakibi tanırım tanırım. Tanırım valla, bak gördüğünüz gibi yani. %100 anti çıkacak demedim mi? Ama bakalım, almaya çalışacağız. Hemen domuz üstüne attım. Daha sonra tamam, çok güzel. Yakaladık. Maçın başında direkt yakaladık. Çok güzel yani, hayret şaşırdı Supercell ekibi. Şöyle direkt Valkür'ü de ortadan atalım. Adam direkt bıraktı, hayret. Hayret yani, çok şaşırdım. Yani bunun destesine bakmak istiyorum yani %100 anti gelmeliydi. Niye bıraktı ki böyle? Hemen savaş gününden bakacağım.
Allah Allah. Aslında destesi de fena değildi yani. Bir mini Pekka falan yoktu aslında. Neyse hemen şuradan kutumuzu da açalım bakalım ne çıkacak. Şaşırt bizi Supercell. Hadi bakalım. E işte. Özel teklif ne diyor? Deste şöyle işte arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir maç daha atalım diyeceğim de yenilmek istemiyorum. Neyse atalım hemen bir maç daha. Evet. Ne oldu? Bakalım. Bol şans diyelim. Hemen Varkül'ü arkadan bırakalım. Umarım anti atmaz. Atsa da sorun yok ya. Yeneriz gibime geliyor. Hemen anka kuşu. Hemen cadıyı şöyle bırakalım. Fişekçiyi de şöyle bırakabilirsem belki birkaç tane vurur kuleye. Tamam, istediğim gibi oldu. Tamam. Hemen varili şöyle atayım. Tamam, en azından cadıyı şey yapmadık yani pek. Kuleye gelemedi. Aynen. Şöyle biz de ataklı karşılık verelim. Evet. Direkt biz burada 5 iksir kazanacağız direkt. Mega şöyle. Şöyle direkt yandan atayım. Tamam, çok güzel. Direkt cadıyı göndereceğim geldiği gibi. Yani görmüş olduğunuz gibi büyük bir anti ama bakalım yani. Adam akıllı bu kartları tutacak bir kartım yok benim fazla. Oku da var elisinde. Dediğim gibi yani. Şöyle hemen Valkür'ü onu arkadan çektim. Hemen iksir az yapıştırdım. En azından domuz binicisi birkaç tane vuracak. Oo, bunu tutamayacağız galiba. Aynen, bunu 99 tutamayacağız. Çünkü arkadan önüne iksir golemi de atacak. İksir golemi atması da tutarız. Tamam, mega şöyle geldi. Çok güzel. Şöyle bıraktım. Tamam. Daha sonrasında ne yapacağız inanın bilmiyorum yani. Çok zor geçecek bu maç. Eğer bunu da yenersem çok çok süper olur. Hemen şöyle evrimli fişekçi. Çöp oldu evrimli fişekçi orada. Neyse en azından elime şey geldi. Hemen şöyle atalım. Bizlere var, sıkıntı yok. Şöyle hemen cadıyı geriden bırakalım. Uzaktan uzaktan yavaş yavaş vursun. Tamam, hemen şöyle bir atalım ama su gibi erittiği için. Yani şimdi nasıl yeneyim bana söyleyin yani. Yorumlarınızı bekliyorum yani. Yenmemin imkanı yok bunu. Bak internet gitti. Yani kesiliyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın göstereyim, full çekiyor hemen hemen. Ama sözde yok.
Yani böyle bir ekiple karşılaşayım. Yani görmüş olduğunuz gibi. Lan siktir git. Hem Antonio amına kodumun hem de şöyle iyiydi falan diyor ya. Hem anti piçe bak. Lan sus lan. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi deste böyleydi. Yani dediğim gibi önermeni istediğiniz bir deste falan varsa onunla da oynamak isterim. Şöyle kendi kafama göre birkaç deste yaptım. Sevkun destesi bu mesela. Sonra daha sonra şöyle bir deste yapmıştım ben aynen. Bu da iş görüyordu yani, birkaç defa oynamıştım yani, fena değildi. Yani oynamamı istediğiniz desteler falan varsa yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.